Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca takipçileri. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün çocuklar için Ramazan etkinliğimizin yirmi beşinci bölümünü çekeceğiz inşallah. Yine bulabildiğimiz en basit malzemelerle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız inşallah. Gerçekten bugünkü etkinliğimiz çok basit malzemeler ama çok ama çok eğlenceli bir etkinlik. Ee, malzemelerimizi sayalım, sonra hep beraber videonun diğer kısmına geçelim. Araç gereç olarak bir maket bıçağı kullanacağım. Bir tane şöyle zımba makinesi, bunu kullanacağım ama e, bu olsa da olur, e, olmasa da bunun yerine de kullanacağınız şeyi söyleyeceğim. E, şöyle bir paket lastiğine ihtiyacımız var. E, daha farklı lastikler de olabilir. Hiç fark etmez. Bir tane şöyle A beş e, kağıda ihtiyacımız var. Bunun renkli olanı kullanabilirsiniz. Artık bu tamamen size kalmış. Bunun boyutu da size kalmış. Bir tane şöyle birazcık daha böyle sizin elinizde varsa fon karton olur. Benim elimde fon karton olmadığı için ben şöyle bir e, kağıt kullanacağım. Bu birazcık ayakkabı kutusundan bulduğum bir kağıt. Biraz daha kalın ve sert olması gerekir. Yani şunu e, A dört kağıdı normal e, kağıt olarak kullanabilirsiniz ama bu biraz daha kalın ve sert olması gerekiyor. Bunun için elinizde varsa fon karton bu çok güzel olacaktır. Bütün malzemelerimiz bunlar. Haydi hep beraber nasıl yapıldığına bakalım. Öncelikle şunları şöyle bir kenara alacağım. Şu kağıdımla başlayacağım işe. Bununla ne yapacağım? Bir tane uçak yapacağım. Bunun için kağıdımı biraz ölçeceğim. E, tam bir kare kağıttan yapmak istiyorum. Bunun için bakıyorum ki şöyle önce enini ölçüyorum. Siz isterseniz kağıdın tamamını kullanabilirsiniz. Ben biraz daha böyle güzel bir şey olsun istediğim için e, birazcık e, kağıdı boyutlandıracağım aslında. Şöyle şuradan belirliyorum ve şöyle keserek kağıdımı boyutlandırıyorum. Şimdi bundan bir tane uçak yapacağım. Şöyle şunları kenara alayım. Şöyle katlıyorum. Normal bildiğiniz bütün çocukların e, yaptığı basit. Şöyle kenarlarını güzelce çiziyorum ki güzel bir uçak olsun. Sonra şöyle içe doğru katlıyorum. Tabii bunları şöyle katlıyorum. Yine şöyle çiziyorum. Şu uç tarafı içe alıyorum. Sivri olmasın. Çünkü uçururken e, biraz daha böyle e, nasıl söyleyeyim? E, kullanacağımız bir düzenek olacağı için biraz daha sert bir uçuş gerçekleştirecek. Dolayısıyla ucunu içeriye doğru katlıyorum. Ve şöyle katlamaya uçağımı devam ediyorum. Şöyle bunu dışarı doğru katlıyorum. Şöyle Yine şöyle her seferinde şöyle sert bir cisimle çizgileri güzelce çiziyorum ki uçağım daha güzel çıksın. Şöyle yine katlıyorum. Evet, bu basit bir uçak yapımı. Herkesin rahatlıkla yapabileceği çok basit bir uçak yapımı. Evet, şöyle aslında uçağımızı oluşturduk. Şöyle göstereyim size. Uçağımızı oluşturduk. Bizim e, yaptığımız şekilde yöntemleri izlerseniz videoyu e, siz de rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. Şimdi şunu bir kenara alıyorum. Şu sert kağıdımı alıyorum. Şimdi bu sert kağıdımı yine şöyle ölçeceğim. Size ölçü ölçüyle yapmak istiyorum. yirmi üç santim. Bunun yirmi santimini kullanalım hep beraber. Şöyle ben şöyle belirliyorum ve yine şöyle cetvelimi koyup daha düz bir çizgi elde etmek adına şöyle kesip parçasını çıkarıyorum. O parçasını kesip çıkardım. Şimdi iş şöyle kullanacağım. Katlamaya geleceğiz. Şimdi önce şöyle tam ortadan olacak şekilde şöyle ortadan ikiye, biraz daha sert bir kağıt olduğu için biraz zorluyor. Aslında dediğim gibi siz fon karton kullanırsanız çok daha güzel olacaktır. Şöyle katladık. Hatta şöyle yine bununla da çizebiliriz. Şöyle katladık. Şimdi şöyle sonra şuradan bakın şöyle ikiye katladığımız tarafın bir tarafını yaklaşık şöyle dört santim beş santim kısmını tekrar onu bu sefer dışarı doğru katlıyoruz. Bakın dışarı doğru katladık. Sonra ne yapıyoruz? Bakın şöyle önce ikiye katladık. Sonra bu katladığımız bir parçayı şöyle dışarı doğru katladık. Sonra ne yapacağız? Yine bu katladığımız parçayı bakın şöyle göstereyim. Şöyle ikiye katladık. Sonra bu katladığımız parçalardan bir tanesini şöyle dışarı doğru katladık. Sonra bunu tekrar bir parçasını şöyle içeri doğru katlıyoruz. Dediğim gibi benim kağıdım biraz daha sert olduğu için biraz beni zorluyor. Aslında siz daha e, fon karton kullandığınızda şöyle göstereyim. Şöyle bir şöyle tepeden göstereyim. Şöyle bir şekil elde etmiş oluyorsunuz. Yani şöyle bir üç harfi elde etmiş oluyorsunuz bir taraf için. Aynısını diğer taraf için de yapıyorum. Öncelikle şöyle karşılıklı olmasına dikkat edin. Yani şöyle katladığınız, şöyle katladığınız iki tarafın, şöyle katladığınız iki tarafın karşılıklı olmasına dikkat edin. Mümkün mertebe karşılıklı olsun ki şekil düzgün çıksın. Şöyle dediğim gibi benim kartonum biraz sert olduğu için biraz beni zorluyor. Dışarı katladım. Sonra tekrar bir parçasını içe doğru katlıyorum. Yani şöyle göstereyim. Aslında elde ettiğim şekil tam da bu. Bu şekli elde etmeye çalışacağız.
Bu şekli elde etmeye çalışacağız. Şöyle. Önce tekrar göstereyim. Şöyle ikiye katladık. Önce şöyle ikiye katladık kağıdımızı. Sonra katladığımız kısmın bir tarafını şöyle dışarı katladık. Sonra yine o parçanın bir kısmını içeri katladık. Yani hep aynı parça üzerinde çalıştık. Diğer kısım için de aynısını yaptık. İçeri doğru katladık. Yani ikiye katladık. Sonra dışarı katladık ve içeri katladık. Bütün yapacağımız bu. Şöyle bir şey elde etmiş olduk. Şimdi tam şu uç kısma şöyle paket lastiğimi alıyorum. Bakın tam şöyle uç kısma paket lastiğimi, lastiğimi şu şekilde yerleştiriyorum. Ve zımbamı alıp tam böyle dikine gelecek şekilde zımbalıyorum. Bakın tam şöyle zımbalıyorum. Yani paket lastiğimi buraya tutturuyorum. Hatta sağlam olması için bir tane daha atacağım ben. Şöyle iki tane zımba attım. Şimdi zımbanız yoksa buraya ne yapabilirsiniz? Bir silikon tabancanız varsa onunla yapıştırabilirsiniz. İki, şurayı delersiniz. Şurayı delersiniz. Paket lastiğini buradan çıkarıp arkasına bir düğüm atarsınız veya bir iple bağlayabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, aslında projemiz hazır. Uçağımız hazır. Projemiz hazır. Haydi hep beraber e, nasıl oynanacak ona bakalım. Final aşamasına geçiyoruz ve bir isim veriyoruz. Evet, geldik final aşamasına. Ben uçağımın uç kısmını tekrar çıkardım. Çünkü e, uçarken havayı e, yarması gerekiyor. Havayı yırtması gerekiyor. Onun için e, diğer türlü havaya muhalefet edeceği için e, uçması biraz zorlaşacağından dolayı ben tekrar ucunu çıkardım. Siz tekrar ucunu çıkarabilirsiniz. Şimdi şu yaptığımız şeklimizi alıyoruz. Bakın zaten şöyle katladığımızda tam şu şekli elde etmemiz gerekiyor. Yani şuradan tutacağız. Şu iç tarafta kalacak. Sonra ne yapıyoruz? Paket lastiğimizi şöyle tutayım ben. Paket lastiğimizi paket lastiğimizi şu şekilde alıyoruz. Bakın şöyle geçiriyoruz. Şöyle geçirip tam şurada durduruyoruz. Bakın zaten şurada otomatikmen kendi duruyor. Sonra uçağımızı alıyoruz ve uçağımızın şu iç kısmı, bakın uçağımızın şu iç kısmını tam şuraya, bakın şu, şu aradaki boşluğa göstereyim. Şöyle oturtuyoruz. Şu şekilde oturtuyoruz. Sonra bakın yavaş yavaş açacağım. Uçağım hemen harekete geçti. Evet, bunu bir de ağır çekimde yapalım. Bakalım nasıl uçuyor. Evet, hazır mısınız? Geliyor uçağımız. Şimdi bakın şöyle uçacak. Evet, çok hızlı oldu. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten bu düzenekle uçağın uçması, dışarıda hele bunu uygulamanız çok daha güzel olacaktır. Ee, uçak istediğimiz şekilde şöyle göstereyim. Bakın şöyle açıyoruz. Şöyle açacağız. Dışarı doğru açtıkça şu lastik buradan çıkacak ve uçağımızı itmeye başlayacak.
Bir başka etkinliğimizin sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Selamünaleyküm.